Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber bir gün Brookhaven'de nasıl kasanızı patlatamazlar. Yani Brookhaven'de arkadaşlar nasıl kasanızı patlatamazlar. Yani bir tane kişi patlatmak istediğinde artık patlatamaz arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir tane ev yapalım. Dur, ev mi? Bir tane boş bir ev olsun arkadaşlar. Boş bir ev alalım. Sonra arkadaşlar buradan mesela şunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben hastayım da. O yüzden arkadaşlar. Sesim az çıkıyor biraz da arkadaşlar. Evet, şu anda evimize girdik arkadaşlar şu an. Buradan çıkıyoruz tamam mı arkadaşlar? Bakın şuradan açın tam kasanızı. Sonra siz de zaten göreceksiniz arkadaşlar. Bak siz de göreceksiniz arkadaşlar. Görün. Tamam, bunu eğer işe yarıdaysa arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun ve yorum yapmayı kesin unutmayın. İşe yarıda diyenler like atsın. İşe yaramayan desinler de yorum yapsın işte arkadaşlar, yorum yapın yani. Burada bir gizli geçit var arkadaşlar. Bunu biliyor musunuz mu bilmiyorum ama neyse. Neyse bak göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ve bay bay.